Evet, AKP'nin en çok övündüğü şey sağlık. Sağlıkla devrim yarattıklarını söylüyorlar. Ama vatandaşa sorduğu zaman bu devrim maalesef vatandaşa uğramamış durumda. Bir insan eğer bir MR çektirecekse 5 ay sonra, 6 ay sonraya randevu veriliyor. Bir kanser hastasına 6 ay sonraya randevu veriliyor. Bir kadın göğüs film için, göğüs MR için 5 ay sonraya randevu veriliyor. İnsanlar öldükten sonra ancak randevu alabiliyorlar. Bize gelen telefonların %50'si, %60'ı iş için, %40'ı hastane randevular için. Tamamen çökmüş bir sistemle karşı karşıyayız. Maalesef hastaneye gitmek bir dert, randevu almak bir dert, doktordan randevu almak bir dert. Hele hele film, MR vesaire çektirecekseniz büyük bir dert. O nedenle bunun çözülmesi gerekiyor. Bunun mutlaka bir an önce çözülmesi gerekiyor. Ayrıca emekliler için bu katkı payı dediğimiz her gittiğinde 100 lira civarında para veriyorlar. Bir emekli eşiyle hasta olmaya korkuyor. Hasta olursa doktora gidemiyor, eczaneye gidemiyor. Sağlıkta hastanelerde kuyruk bitti diyorlar ya.
Kuyruk daha çok.
Kuyruk eski hastanede, şimdi evlerde kuyruk var.
Evde kuyruk var.
Evde randevu kuyruk var, evde var.
Telefonda kuyruk var.
Telefonda kuyruk var, evde başlıyor.
Evet. Açıyorsun 3 dakika bekle, 5 dakika bekle. İşte beklemedesiniz, sıra önünüzde şu kadar kişi var, bu kadar kişi. Neden onu yapıyorlar bize? Yani özel hastane, ben özel hastaneye gidemiyorum.
Evet.
Gitmek de istemiyorum zaten. Olmayan hastalığı, hayır olmayan hastalığı var ederek beni ameliyat etmeye çalışıyor.
Gidemiyorsun. Bir de hastaneye git, özel hastaneye git, özel hastane paralı.
Yani. Yok yok yok.
600 liradan 1000 liradan aşağı çıkamıyorsun.
Yani ben gidemem. Ben vallahi ben
Yani milletin derdi büyük. Sağlıkta
Başım ağrıyor diyorsun, imza tahlili alıyorlar. He.
aynen aynen yok.
devrim yaptık diyenler sağlığı bitirdiler.
Yani sağlık
İnsanlar artık hastaneye gidemiyorlar, randevu alamıyorlar.
çöktü. Sağlık. Evet, sağlık çöktü.
Hastanede kuyruk yok ama randevu alamadığı için kuyruk
Amca gel.
Yani evet, biz de sağlıkla ilgili sorunlarımız mesela 6 ayda bir bizim kontrol olmamız gerekiyor.
yok.
Arıyoruz Sağlık Bakanlığı'ndan randevumuzu alıyoruz. Randevuyu veriyorlar ama bizim muayene olmamıza bir gün kalası tekrar arıyorlar. Diyorlar ki randevunuz iptal oldu. Muayene olamazsınız. İşte doktorlar yok. Doktorlar gitti. Şöyle oldu. Ve benim oğlum kalp hastası. Ben öyle yine kontrol olmam gerekiyor. Karaciğerimdeki var. Ama sağlıkla ilgili sağlık çözüldü, sağlık şöyle, sağlık böyle diyorlar ama hiçbir sağlık hakkında güzel şeyler olmuyor. Bunu yani halk da biliyor.
Benim hanım raporlu 5 paket ilaç aldı, 6 paket ilaç aldı, 300 bin lira para alıyorlar.
Evet. 300 lira.
Evet, SSF diye bir ilaç var, eczaneye götürüp şurada. Eskiden o ilaç raporluydu, parasızdı. O ilacın daima kullanılması lazım.
Evet.
Yani.
Bunda bir ay önce gittim. Turgut Özal Eğitim Araştırma Hastanesi'ne beyin cerrahı olarak bana Şubat ayının 2023'ün Şubat ayına şey verdiler.
Randevu verdiler.
Randevu verdiler.
Şubat ayının
2023'ün Şubat ayına.
2023'ün Şubat ayına randevu veriliyor.
Ya, o zamana kadar <laughs>
Ölmediysen gideceksin.
bir sene geçiyor, 6 ay geçiyor.
Özel hastaneye gidiyor. 600 bin lira ben şey ödedim. 600 bin lira ödedim. MR çektirdim gittim.
Özel hastaneye de gitmek ayrı bir dert.
600 bin lira. He. Ben muayene olmamak şartıyla.
600 liradan 1000 liradan aşağıya MR çektiremiyorsun. O da fakir fukara nereden versin 1000 lirayı? Maalesef sağlık sistemi çökmüş durumda. Ey hükümet, ey AKP, ey Sağlık Bakanı, bu konunun çözülmesi gerekiyor. Türkiye'de ekonomi çökmüş vesaire ama sağlık çökmüş. En çok eleştirdikleri o, en çok övündükleri o.